Merhaba hayran. Fenerbahçe'de olan her şeyden haberdar olmak ister misiniz? Ardından, ekibimizden günlük bilgiler almak için kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. İyi seyirler ve şimdiden kanala yardımcı olmak için beğenilerinizi bırakın. Şimdi haberlere geçelim. Fenerbahçe, transfer piyasasında zor bir dönemden geçiyor. Çünkü Jorge Jesus'un Fenerbahçe'den ayrılacağı dedikodularının ardından bu transfer döneminde bir sporcu da ayrılabilir. Belçika kulübü KV Mechelen, Fenerbahçeli futbolcuyla ilgileniyor. Belçika kulübü, milli futbolcuyu kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Sporcu bu sezon Fenerbahçe formasıyla 16 maça çıktı ve 3 gol atıp 2 de asist yaptı. 31 yaşındaki oyuncunun 2,8 milyon euroluk piyasa değerine sahip olduğunu belirtmekte fayda var. Söz konusu sporcu forvet oyuncusu Serdar Dursun. Takımın ana oyuncularından biri olmamasına rağmen takım maçlarına girmek için iyi bir seçenek. Peki taraftar, sizce Fenerbahçe, Serdar Dursun'u kiralamalı mı, vermemeli mi? Ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin, kanala abone olun ve videoyu beğenin, size daha fazla haber getirmek için bizi çok motive ediyor. Bir sonraki videoya kadar.